Mini, Susi, Momo ve Yağız çok yakın arkadaşlardı. Mini kasabanın öğretmeni, Momo doktoru, Susi ise çiftçisiydi. Bir gün Mini ders anlatırken çoğu çocuğun gelmediğini fark etti. "Arkadaşlarınız neden gelmedi?" diye sordu. Tüm çocukların hasta olduğunu öğrenince Doktor Mono'yu aradı. Mono, "Tüm kasaba hasta. Bir şeyden zehirlenmiş olmalılar. Yağız'a soralım. Belki o bilir," dedi. Yolda giderken her yerin çöp olduğunu gördüler. Yağız, "Tüm kasabayla Susi ilgileniyor. Acaba onun bir ilgisi var mı?" Derken Susi geldi.
Ben yaşadığım yeri temiz tutuyorum. Ayrıca yaşadığımız yeri temiz tutmak hepimizin sorumluluğunda. Kasabayı bu hale sadece ben değil, hepimiz getirdik,
dedi. Susi doğru söylüyordu. Kasabanın halinden hepsi sorumluydu. Bu yüzden hemen harekete geçtiler. Tüm kasabaya çevreyi temiz tutmakla ilgili bilgi verdiler. El birliğiyle tüm kasabayı temizlediler. Herkes kendi sorumluluğunu yerine getirdi. Kasaba tertemiz oldu.